Koronavirüs krizi nedeniyle dünyada şu günlerde en çok aranan ürünler maske, dezenfektan ve solunum cihazları. Birçok ülke sağlık ekipmanları ve yardımcı ürünlere ihracat yasağı getirdi. Tıbbi cihazlar neredeyse ulusal güvenliğin bir parçası haline geldi. Avrupa ve Amerika'da hastaneler alarm halinde. Birçok ülkede koronavirüs hastaları için yeterli solunum cihazı, sağlık personelini koruyacak ekipman bulmakta sıkıntı yaşanıyor. Ülkeler bir yandan bu ürünleri üretme ya da ithal etmenin yolunu ararken bir yandan da ülkeler arasında da bu ekipmanların ele geçirilmesi için şimdiye kadar görülmemiş bir kapışma yaşanıyor. Almanya'nın koronavirüs ile mücadele çerçevesinde sağlık merkezleri ve hastanelerde kullanılmak üzere satın aldığı altı milyon maskenin kaybolduğu açıklandı. Savunma Bakanlığı'nın satın aldığı F F P iki tipi altı milyon maske transit geçtiği Kenya Havalimanı'nda kayboldu. Terör devleti İsrail'in istihbarat servisi Mossad'ın İsrail ile hiçbir diplomatik ilişkisi olmayan ülkelerden maske ve solunum cihazı getirdiğini duyurdu. Habere göre Mossad'ın operasyonu sonucunda geçen hafta İsrail'e yüz bin koronavirüs test kiti getirildi ancak bu test kitlerinin koronavirüs için kullanılmadığı ortaya çıktı. Tıbbi malzemelerin ülke dışına çıkarılması konusunda sınırlama uygulayan Çekya, Çin'in İtalya'ya göndermek istediği ve ülkede bir depoda bulunan maske ve solunum cihazlarına el koydu. Tunus Ticaret Bakanı salgın nedeniyle histeri yaşayan Avrupa ülkelerinin tıbbi ekipmanları çaldığını açıkladı. Bakan, ülkesine tıbbi alkol taşıyan bir gemiye İtalya tarafından el konulduğunu açıkladı. Ajanslar İtalya'nın Yunanistan'a gelen bin sekiz yüz kırk adet solunum cihazına el koyduğunu duyurdu. Feribota binmek üzere olan bir kamyonda tespit edilen ürünlerin ülkeden çıkarılmasına izin verilmediği belirtildi. Fransa'nın hastaneleri ve huzur evleri için sipariş ettiği maskelerin Çin'de uçağa yüklendiği sırada A B D tarafından fiyatının iki katına satın alındığı belirtildi. Uçak havadayken rota değiştirip Amerika'ya indi. İsveç merkezli sağlık şirketi Mölnlycke'nin resmi internet sitesinden yapılan açıklamada Çin'den İspanya ve İtalya'ya gönderilmek üzere ithal ettikleri milyonlarca yüz maskesi ve eldivene Fransa'nın el koyduğunu bildirdi.